Fasulye, bolluk, zenginlik, para olarak yorumlanır. Her tür yeşil fasulye kısmettir. Rüyasında fasulye topladığını gören beklemediği anda para alır, sevinir. Fasulyeyi ayıklayan veya pişiren de bolluğa kavuşur. Fasulye yediğini gören de pek uğraşmadan bolluktan yararlanır. Yalnız etli yeşil fasulye yemeği kaynağı biraz karanlık para olabilir. Eve giren fasulye yuvada bolluk, bereket olacağını haber verir. Fasulyeyi almak, tartmak, pişirmek daima iyidir ve bolluğa işaret eder. Fakat fasulye çürümüşse o zaman bir kısmet ziyan olacaktır. Sararmış yeşil fasulye de kısmette göz kalacağını açıklar. Böyle fasulyeyi yemek de hastalıktır. Kuru fasulye para olarak yorumlanır. Bunu ayıklamak, almak, pişirmek de yine bolluk demektir. Çuvalla temiz fasulye büyük zenginlik ve servettir.